Bermuda Şeytan Üçgeni, Gizemin derinlikleri. Dünya üzerinde yüzyıllardır merak uyandıran sayısız gizemli olay bulunuyor. Ancak bunların içinde en çok tartışılanlardan biri Bermuda Şeytan Üçgeni olarak bilinen bölge. Miami, Bermuda Adası ve Porto Rico arasında kalan bu alan sayısız gemi ve uçağın esrarengiz bir şekilde kaybolmasıyla ün kazanıyor. Tarihi kayıplar ve gizemli olaylar. Bermuda Şeytan Üçgeni hakkındaki ilk kayıtlardan biri 1918 yılında ABD donanmasına ait USSCyclops gemisinin kaybolmasıyla başlar. Gemi, 300'den fazla mürettebatıyla birlikte herhangi bir yardım çağrısı yapmadan ortadan kaybolmuştur. Ancak en çok dikkat çeken olaylardan biri 5 Aralık 1945 tarihinde meydana gelen Flight19 vakasıdır. ABD donanmasına ait 5 uçak rutin bir eğitim uçuşu gerçekleştirirken